Sana göre okunur nəğməler, sana göre yazılır öğren. Mezarın kazılır yarıldı. Evet genç kardeşlerim. Selamun aleyküm herkese. Hadi oğlum başla artık. Birkaç maç akalım. Biraz takılalım baba. Ne maç varsa artık. Biraz oyun oynayalım. İstekler olursa zaten ona göre onayı çakacağız. Şöyle. Aha. Oho. Yeah. Selamünaleyküm. Herkese öncelikle biraz maç yapalım istedim. Kendim tabii ki Ultimate Team videoları zaten yayınlıyorum bilmiş olduğunuz üzere. Ultimate Team videolarındansa biraz burada artık canlı yayında da oyun oynayalım dedim. Kötü mü ettim be? Vallahi kötü ettiysem söyleyin. Şuradan öncelikle bir tane kariyer Hollanda maçı varmış. Onu bir akalım, tamam mı? Kariyerde bir Hollanda maçı yakalım. Ondan sonra elimizi ısıtalım. Kapatırken de birkaç Ultimate Team maçı gireriz. Ya internet olarak biraz problemler var. Yalan söylemek istemiyorum şimdi burada. Tamam. Ama internette biraz problem olduğu için maalesef şey olarak yapamıyorum yani. Nasıl söyleyeyim? <clears throat> Türkiye. Ya burada şöyle kadromuz gerçekten güzel bence. Şuradan bir girelim babacım. Şu maçı atalım bir. Kendimize başlayalım. Güzelce gelelim. <clears throat> Burada bir dünya klası başlayalım da aman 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 hocam. Yani fazla hard mart olmasın. Sıkıntı da olmasın öyle olunca. Bir şey daha bakacağım. Hemen minnaktan minnaktan. Ufak ama çok şey değil. Minik minik bakacağım. Bakacağım. Güzel. Evet, oyunun sesi ne alemde bu arada? Biraz açalım. Oha be oğlum, bu gol de yenmez ki ama. Altay Bayındır. Altay Bayındır. Altay Bayındır. Altay Bayındır. Oğlum çok iyi lan. Altay. Altay nasıl? Nasıl yok? Nasıl yok? Altay. Tamam yeter değil mi? Bu kadar da kalecilik eğitimlerine gerek yok. Yekten yekten kardeşim. Şöyle Hollanda karşısında güzel bir Türkiye, güzel bir maç bizleri bekliyor olsun. Umarız ki güzel bir maç bizleri bekliyordur. Georginio Wijnaldum. Ama şöyle bir şey var. Ultimate Team oynadığım için ayarlar maalesef taktiksel savunmada kalıyor. Onu bir şöyle eski savunmaya alalım. Daha çünkü oyun olarak biraz daha sağlıklı oynayabiliriz o şekilde oynarsak.
Artık elim hep kare tuşuna gidiyor. İkinci prese, baskıya gidiyor ellerim. Bak şu anda taktiksel savunmaya alışık olduğum için normalde oynayamıyorum. İrfan. İrfan'dan Selim var arkadaşlar. Selim Yasoğlu'yu buraya transfer etmiştik bilmiş olduğunuz üzere. Zeki Çelik ve ahlaklısını severim. Zeki. Zeki'ye baskı var. Zeki. Zeki. Şimdi verdi. Cünder. Cengiz Ünder Cillessen. Cengiz Ünder'in bu güzel şutunda Cillessen kaleyi korumayı başardı. Yusuf Yazıcı, Virgil van Dijk. Hayır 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 hayır. Memphis Depay, Barcelona'nın yeni oyuncusu o da. Bilmiş olduğunuz üzere eski savunma şu an oynayamıyorum bu arada, biliyor musunuz? Elim o kadar ısınmış ki Ultimate Team'de taktiksel savunma oynamaya. Caner Erkin gerçekten bu sene bence kadroda olması gereken, Euro 2020'de kadroda olması gereken insanlardan bir tanesi o da. Yani keşke olsaydı da biraz daha bence, bak bana sorarsanız gerçekten bir adam ne kadar etki eder diye soru varsa en fazla etki edecek insanlardan bir tanesi Caner Erkin'dir bence. Bana soruyorsanız eğer. Ki sorun bence o kadar. Biz de arada böyle çok FIFA oynadık yani. FIFA bilgimiz var. Futbolumuzu gördünüz mü? Crossbar'larda da futbol oynadık. Şimdi FIFA'dan yaklaşıp saldım futbola. Ha derseniz ki ben futbolla alakam yok, FIFA'yı iyi oynarım. Onlar da var tabii, yok değil.
Well, what can they do to stop
Memphis Depay. Depay. Depay karşısında Zeki Çelik. Yani Euro 2020'de ben size söyleyeyim baba. Caner Erkin olsa her şey çok farklı olurdu diye düşünüyorum. Ozan Kabak. Caner, İrfan. Sakin bir şekilde çekti Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Şöyle bir dur dedi Hakan. Hakan verdi şimdi. Enes Ünal. Enes Ünal verdi. Ondan da Yusuf'a. Yazıcı Yusuf. Şimdi İrfan. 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 Verdi Cengiz'e. Cengiz Ünder çok sever birebir oynamayı. Zeki Çelik geldi. Zeki. Zeki. Yusuf. Yazıcı vurdu. Bir oldu. Yusuf Yazıcı vardı, bir oldu. Abi kaçırmaz. Oradan da kaçıracaksın zaten. Bizim burada ne işi var? Yusuf Yazıcı çok basit bir şekilde Zeki Çelik'in burada getirmiş olduğu topu sakin bir şekilde tamamladı. Kaleye giden bir Virgil van Dijk orada gitsin. Kariyerde arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere milli takıma davet almıştık ve biz de tabii ki kabul ettik. Bu görevimizi yerine getirmek için Enes Ünal. Enes Ünal orada Selim'le bir paslaşma yaptı. İrfan Can ve Kahveci. İrfan. Yusuf. Ondan Enes Ünal'ın önüne doğruydu ama Virgil van Dijk orada Enes Ünal'ın tek kafasına çarptı top. Kafaya çarpınca maalesef ki gerçekten istemediğimiz olaylar gerçekleşti. Georginio Wijnaldum, Çağlar Söyüncü ezdi adeta orada Georginio Wijnaldum'u. Konuşamayabilirim arada. Enes. Ya Enes. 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 Şimdi Hakan Çalhanoğlu'na muazzam pas Selim'den. İrfan. Bir İsviçre maçını hatırlayalım mı? Ama hatırlattırmadı Virgil van Dijk. Orada nereye kadar çekti onu. Şimdi Yusuf Yazıcı vurdu. Yusuf yazamadı. Gerçekten yazamadı bu sefer. Şimdi Weghorst. Weghorst'tan uzun bir pas. Orada Ozan Kabak geride kaldı. Ozan Kabak dönmeye çalışıyor Memphis Depay'ın karşısında. Memphis Depay ortaladı ve Wijnaldum, Mergius, herkes orada.
Altay Bayındır kalede.
I wasn't very good
Ozan Kabak'la bir paslaşma orada Altay. Altay Bayındır da sinirlendiğini belirtiyor. Ozan. Zeki Çelik verdi şimdi Cengiz Ünder'e. Cengiz çalımını attı. Cengiz'in üstünde 3 kişi. Cengiz şöyle birinciyi geçti. Cengiz ikinciden de bir dedi bir çalım denedik. Yalan yok. Onu bir sıyrılabilsek güzel olurdu aslında. Ozan. Hocam offside yok mu hocam? Altay Bayındır. İrfan. Ya Altay bu topu tuttu ve ben bu pozisyonu gol yapamadım yani. Sizce yapamaz mıyım arkadaşlar? Şimdi şöyle Hakan'dan pas. Selim. Bir daha Selim Yusuf Yazıcı ile paslaşması vardı orada. Enes Ünal. Enes Ünal'dan Caner Erkin topu alabilirse çok güzel olacak ama Bergius orada. Şimdi topun sahibi. Ama oraya gelen de bir Yusuf Yazıcı var. Hocam. Hocam bizim aslında hocam.
And it's gone out for a throw.
Hocam hocam. Wijnaldum. De Ligt. Matthijs de Ligt. Matthijs de Ligt. Hakan Çalhanoğlu'nun baskısı vardı orada. Enes Ünal da orada. Herkes basıyor ileride.
Weghorst.
Weghorst. Memphis Depay. Depay yukarıya doğru döndü şimdi ama orada Selim'in baskısı ve topu kazandık. Ya Enes. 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 Enes önüne geçti ama Zeki Çelik. Zeki Çelik. Zeki. Zeki Çelik vurdu Cillessen. Bu hatayı değerlendirebilsek her şey çok daha farklı olabilirdi. Matthijs de Ligt. De Ligt verdi şimdi Ozan Kabak orada kafa topuna çıkmaya çalıştı. Bravo Jorginho Wijnaldum. Wijnaldum. Şimdi Promes. Promes'e baskı var orada ama geçti top. Depay. Depay. Çağlar Söyüncü çok soğukkanlı. Çağlar. Şimdi verdi Zeki'nin de önüne. Ondan da Cengiz'e. Cengiz şöyle bir karşısı aldı herkese ama Zeki Çelik'i kaçırdı. Zeki. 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 Dribbling üstünde. Bakalım ne yapacak Zeki derken Frenkie de Jong. O da Barcelona'nın gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından demek istemem tabii ki. Çünkü ben fazla sevmem kendisini. Yusuf verdi İrfan'a. İrfan'dan Enes'e. Enes. Baskı var Matthijs de Ligt'tan. Kaleye vursak gerçekten tehlikeli olabilirdi. Şimdi baskı Georginio Wijnaldum. Wijnaldum offside taktiği işe yaramıyor. Bergius. Allah Bergius. Bergius. Bergius getirdi Altay orada ama. Altay orada ama. 1-1'i yakaladılar Hollanda Türkiye karşısında. Kötü oldu gerçekten. Yani daha iyi bir sonuç beklerdik. Atamayana atarlar oldu aslında arkadaşlar. Çok da zorlamaya gerek yok. Doğrusu bu. Atamadık, yedik. Şimdi verdi Selim'e. Selim'den Enes'e. İleride Burak Yılmaz'ın olmaması gerçekten işleri çok zorlaştırıyor bizim için. Şimdi orada küçük üçgenler. Evet ezbere oynadığımız burada biraz daha belli oldu. Bir tek ezbere oynadık. Kaçar mı diye düşündüm. Kaçamadı. Bu dar oyunu anca bu şekilde açabilirdik. Şimdi bir Memphis Depay.
On the wing.
Memphis Depay'dan Promes'e. Promes, Vindal'a. Vindal. Vindal, Zeki Çelik geldi ve topu da sahada tutmayı başardı. Şimdi Selim ama nereye nereye? Frenkie de Jong bu kadar küçük yaşına rağmen tecrübe olduğunu tekrardan belirtti bizlere.
Hadi oğlum. Hakan Çalhanoğlu orada ön direği tutuyor. Aman hocam geçiş vermeyelim ne olur. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Caner. Caner. Caner'e baskı. Caner Erkin orada döne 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 bir şeyler yapmaya başardı. Hakan ve ilk yarı bu şekilde tamamlanıyor. Ellerimiz kollarımız ısınıyor. Olsun. Elimiz kolumuz ısısın da ne olursa olsun. Norveç orada maçı kazanmış. Bizim grubumuz gene güzel. Biz buradan birinci olarak çıkmayı hedefliyoruz. İrfan Can Kahveci şimdi verdi Cengiz Hakan Çalhanoğlu'na. O da biliyorsunuz Inter'e transfer oldu Hakan Çalhanoğlu. Milan'da oynayan Inter'e transferini duyan isimlerden bir tanesi. Şimdi Cengiz Ünder'e. Cengiz koşu yoluna. Cengiz Ünder vurdu. Cengiz Cillessen. Arkadan gelen bir baskı vardı Cengiz Ünder'e. Kaleci Cillessen de bunu çok iyi biliyordu. Ama Wijnaldum orada. Caner Erkin geldi. Nereye gidiyorsun dercesine. Onun önüne durdu. Wijnaldum havadan yolladı. Orada Dumfries'in önüne. Dumfries. Dumfries. Yusuf Yazıcı karşısında. Yusuf Yazıcı baskı yapıyor şimdi. Wijnaldum. Georginio Wijnaldum. Ozan Kabak geldi onun önüne. Ozan Altay Bayındır. Şut çekmesine izin verdik adeta. Gerçekten keşke vermeseydik. Ama şut atmayı başardı. Şimdi Enes Ünal orada kafa topuna çıkmaya çalışıyor. Caner Erkin orada. Hayır vurdurma. Aferin oğlum Çağlar. Türk duvarı. Allah. Memphis Depay Çağlar. Müdahale reis. Müdahale reis. Çağlar Söyüncü. Müdahalesinde başarılı olmasını bildi Memphis Depay. Şimdi Vidal. Vidal orada dur bakalım dedi Zeki Çelik. Şimdi hızlı bir atak şansı olur mu? İrfan Can verdi şimdi Yusuf'un önüne. Hakan Çalhanoğlu ondan da. Hakan. Hakan getiriyor. Hakan. Hakan bir durdu. Hakan Enes Ünal'a tipleyebilse güzel olurdu ama topu kaybetmemeli. Şimdi Enes Ünal. Enes'ten Yusuf'a. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı vurdu direkten dışarıda. Yusuf. Top nasıl bu kadar dışarı çıkabilir? Gerçekten bilmiyoruz. Güzelim pozisyonlar gerçekten harcanıyor şu anda. Matthijs de Ligt. Virgil van Dijk. Van Dijk'ten şimdi Promes'e. Promes'e Çağlar'ın baskısı vardı ama o kurtarmasını bildi Memphis Depay. Şimdi Vindal. Vindal. Baskı geldi Ozan Kabak'tan. Şimdi baskı Zeki Çelik'ten. Ozan. Ozan Kabak şöyle bir önüne yattı ama püskürtme kayışı denir bununla. Bizim oralarda. Bravo İrfan Can Kahveci. Her yerde olmasını biliyor gerçekten. Şimdi Zeki Çelik. Zeki Çelik bir daha aldı. Zeki Çelik bir daha. Ondan oraya. Altay Bayındır'dan şöyle dönerek ama gökkuşağı şeklinde pasını atmasını biliyor derken. Allah bomboş. Allah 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 Allah. Altay Bayındır. Şimdi başlattı maçı. Caner Erkin. Şimdi Hakan'a.
Hakan'dan İrfan'a. İrfan'dan Enes'e ama kimse yok yanında Enes Ünal'ın. Baskı var. Pas bekliyor. Geldi İrfan Can'a. İrfan verdi Yusuf'a. Yusuf. Ondan da Enes Ünal'a doğru şimdi. Enes. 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 Aslında işte Ultimate Team'den alışmışız arkadaşlar. Farklı bir düşünceye gittik ama Enes Ünal maçı yarıda bırakacağını belirtti. Üzücü bir şekilde Enes Ünal sakatlanıyor. Ve onun yerine bakalım kimi alacağız? Adam var mı? Tamam. Adem Büyük oyunda. Bakalım nasıl bir sonuç getirecek bizlere. Enes Ünal'ın yokluğunda Adem Büyük'ün varlığı 99 numaralı formasıyla. Göztepe, Malatya her takımda oynamış. O da Galatasaray gibi büyük takımlarda da oynamış bir oyuncu Adem Büyük. Bugün milli takımda da formasıyla birlikte bakalım neler yapacak. 34 yaşındaki genç sol kanat. Genç değil ama olsun. Hadi bakalım moral motivasyon vereceğiz. Şimdi Çağlar. Çağlar verdi Caner'e. Orada bir minik oyunlar yapmaya çalışacağız. Çünkü baskılar gelmeye başladı. Şimdi İrfan Can'dan Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan, Adem Büyük'ü topla buluşturdu. Adem tek de tipledik aslında. Adem radyo başladı ya Adem. Adem yatır oğlum. Nerede kaldı top? Virgil van Dijk uzaklaştırıyor şimdi Caner Erkin'e. Caner'den Çağlar'a. Hadi bir hızlı atak şansı daha Çağlar. Çağlar çıkıyor topla. Çağlar. Şimdi Adem Büyük. Adem. Ondan bir daha Adem. Şimdi aldı. Hakan. Caner Erkin'in önüne. Caner orta. Ama kimse yok orada. Orada kimse yok. İşte Euro 2020'de Caner Erkin gibi bir oyuncu olsa gerçekten tek başına çok fark edeceğini düşünüyorum ben. Caner geldi. Caner alamadı. Adamın önünde kaldı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bergius. Allah be. Bir kayalım şöyle dedik. Şimdi Caner Erkin önünü kapatıyor orada. Van de Beek. Van de Beek topu getiriyor. Memphis Depay. Depay verdi Vindal'a. Allah, bomboş kaldı. Hocam offside de var. Hocam offside de var ya. Ya birazcık dalgayı alınca arkadaşlar maalesef ki böyle şeyler olabiliyor. Üzücü müyüz? Üzüldük mü? Üzüldük. Oraya atmadım. Allah'ım ya Rabbim. Bak görüyorsunuz. Bütün şu anda oyunun algoritması değişmiş vaziyette. Ama ben bu algoritmayı kırarım aga. Matthijs de Ligt. Delit de deniyor kendisi için. Ben Delight demeyi tercih ettim az önce ama Delit de diyebilirim siz isterseniz. Şuradan Bergius. Müdahale. Ozan ben var ya kaymıştım normal şartlar altında ama onay vermedi kaymaya. Yusuf Yazıcı Hakan Çalhanoğlu'nun önüne muazzam bir pas. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan kendi başına gitti. Taça çıkmasını da çok iyi bildi orada. Bir şey diyeyim mi? Algoritmadan kaynaklı bu da. Oyun var ya duracak diye algoritmasını değiştirdi anasını satayım ya. Dumfries. Hocam hocam oraya bir baskı hemen. Hemen İrfan. Caner. Yusuf. Yusuf verdi. Şimdi Hakan'dan Adem Büyük'e. Şimdi bir daha Hakan. Hakan. Çalhanoğlu Cillessen.
Sille sen. Allah, yanlışlıkla pas atıyorduk. Hakan ortaladı. Hadi oğlum çocuklar. Olmadı. Zeki Çelik oraya baskı yapan isim şimdi. Delight da mı dokundu? Herkes dokundu. Bir şeyler oluyor orada ama. Bas oğlum oraya Memphis Depay'a. Top bizde. Ya bir şansa bakar mısınız? Ya bu bunlar şans değilse ne? Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Wijnaldum en yukarıya oynadı. Wijnaldum. Evet, evet. Oo, üçü de yedik. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Abi nasıl ya? Nasıl ya? Milli takım hiç istediğim gibi değil ya. Gerçekten yani ne diyeceğimi şu an bilmiyorum. Cengiz Ünder'in tarafından gitsek bari. Şöyle aşağılardan oynasak da keyif alsak. Cengiz Ünder'le oynadık deriz en azından. Bu arada Ultimate Team kadromuza da Cengiz Ünder'i kattık arkadaşlar. O yüzden süper oldu. Ama baskı geldi orada. Şimdi bir daha Cengiz'e.
Now what can they do with the ball?
Cengiz. Verdi Yusuf'a. Yusuf Cengiz'e. Cengiz Ünder, Virgil van Dijk orada. Nasıl girdin lan araya yavşo? Dercesine. Bak dedirtiyor. Bana dedirtiyor. Ben demeyecektim. Aga be. Yak yak yak. Yak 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 diyor. Yak yak yak. Kaan ne haber reis? Hadi oğlum Ozan Kabak. Bravo. Wijnaldum. Frenkie de Jong.
Well, a tale of woe in terms of the scoreline.
Oğlum kaybettik ya. Aga nasıl kaybederiz aga? Yazıklar olsun aga. İyi de top oynadık. Kötü de oynamadık ama. İyidir broski. <clears throat> Oyuna girelim dedik ayaküstü. Of. Sıkıldım ya. Ultimate Team'e falan bir bakalım bakalım. Neredeydi bu? Hangi kariyerdeydi bilmiyorum ama. Neyse dur ya. Çıktık baba. Acaba Ultimate Team maçı atabileceğiz mi? Bir tane şöyle Ultimate Team maçı atabilirsek süper olur. O güzel olur yani atabilsek. Ama internet biraz izin de vermiyor olabilir gerçekten. Ona da bakacağız. Sıcak da basıyor bir yandan. Gerçekten sıcak çünkü. Şöyle telefonuma bakmam lazım. Güzel abi. Napoli Stadyumu. Puanımız düşecek anasını satayım ama internet kötü olduğu için umarım kazanırız. İnternet çok kötüyse bittik. İyi ise bitmedik. Kazanırız çünkü. Oğlum sizin neden şeyiniz bitiyor ya? Senin niye sözleşmen bitti kardeşim? Sana bir sözleşme takalım. Güzelinden. Ama artık bizimle berabersin kanka.
Sana da bir sözleşme Mbabu. Oğlum daha dün aldık seni. Senin ne ara bitti sözleşmen be kardeşim. Yazıklar olsun ya. Püh, rezil. Tamam, sen de tamamsın. Cuadrado seni de daha dün aldık oğlum. Ne ara bitti senin de sözleşmen? Tamam. Gel. Gel. Sana da verelim. Gel. Sana bir de nöbetçi verelim. Yükselirsin biraz. Geliştirelim seni. Güzelce ne? Tamam. Bir de bu. Ver baba ver. Sözleşme ver. Uf. Bir de sana güç verelim. Artık güçlü ol. Ama artık sen de bir şeyler yap be. Ne olur. Gözünün yanında balık kızartayım. Ne olur bir şeyler yap artık. Tamam güzel. Bir tane şöyle bir tane tıkırından maç oynamaya çalışalım. Belki bir şey yaparız. Aynen kanka. OBS kardeşim. Biz OBS'teyiz. Sana da OBS'ten çekeceğiz. Ve video çekerken. Rakuten. Barcelona. Ama Barcelona formalarını sevmişimdir. Oo ping'e bak, ping'e bak, ping'e bak. Hayır hayır girme, girme. Rakip bulma, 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 bulma. Ping çok fazla, çok fazla. Sıçacağız ya. Adam da iyi bir de ya. Çok kötü oldu baba. Of. Keşke girmeseydik ya. Galiba sıçış anımızı verdik az önce. Bu internetle direkt maçı kayıp ya. Hiç oynamadan kaybettik maçı yani.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. Perfect playing conditions. Derek Ray here in the commentary position, and I'm joined as always by Lee Dixon.
Hareketleri geç algılayacak.
And what we have coming up for you is a division rivals match. Lee, this ought to be special.
Çok kötü olacak ya.
Yeah, thank you, Derek. Lovely to be here. I can't wait for this one.
Juan Cuadrado, Metropolitano,
A nice quick tempo from both sides would be ideal.
In with a chance.
Politano, Politano ama işte ya geçten geliyor baba. Geçten geliyor baba. Çok kötü olacak ya.
Sommer. And this is how the hosts will begin the game today. The Swiss international Yann Sommer is the goalkeeper.
Oo.
What? Oh, in with a chance!
Bu şekilde olmaz abi.
An early opening statement in this match.